Evet arkadaşlar, bugün sizlere dilim döndüğünce sıralı takımı anlatacağım. Şimdi şöyle misinamıza başta bir kasa düğümü atalım. Bundan sonra şöyle göz kararı bir iki karış öteden tuttuk misinamızı. Buraya yine şöyle bakın. Bu kasa ucu bu tarafta. Şöyle aldık. Şöyle. Buraya gene kasa düğümü gibi ama birkaç defa fazla saracağız. bir, iki, üç, dört. Sonra bunu çekeceğiz. Tabii siz ıslatıp yapın. Misinanız yanarsa kopar. Şöyle bir düğüm oldu. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şöyle tutuyoruz. Şunu bakın böyle katladık. Şöyle bir yuvarlak oldu elimizde. Şimdi bunları böyle alttan üstten geçiriyoruz. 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 Bunu da dört beş defa yapıyoruz. Ondan sonra şu kasa düğümünü bu halkanın içinden geçiriyoruz. Bakın şöyle. Ondan sonra bunu sıkıyoruz. Çekiyoruz. Şimdi bakın. Burası böyle oldu. Bu kasa düğümünün bir tanesini kesiyoruz. Evet. Bakın. Olay bu. Şimdi misinanın devamından gene alıyoruz. Şöyle gene göz kararı iki karış. Şöyle. Gene bir kasa düğümü. üç dört defa çevirdik mi yeterli olur. Ondan sonra bunu yine sıkıyoruz.
Sonra gene elimizde böyle oluyor. Burada gene aynı şekilde bakın böyle alıyoruz. Sonra bunları şu ikisini alt alta üst üste getirdikten sonra birkaç düğüm atıyoruz. dört beş defa. Sonra bu kasayı gene düğümün içinden geçiriyoruz. Ve uç iki ucundan çekiyoruz. Evet, tamamdır. T düğümümüz hazır. Şöyle. Yine bir tanesini kesiyoruz. Evet, sonra istediğimiz boyutta, yani isterseniz ikili, isterseniz üçlü yapabilirsiniz. Ben buraya gene bir kasa düğümü atıyorum. Tabii bir kere sarınca açılıyor, iki kere sarmak lazım. Şimdi buraya gelelim. Burada iğnemizi bağlıyoruz. Normal böyle kestiğimiz uçlara. Bedenden ne kadar uzak olmasını isterseniz öyle bağlayabilirsiniz. Şimdi çok uzak olunca takılıyor, karışıyor. Böyle. Şöyle fazla da aldık mı buradan? Bu yine tamam. Şunu da bağladık mı?
Evet, bu kadar. Buradan kurşunumuzu geçirdik. Birinci iğnemiz, ikinci iğnemiz, bedenimiz hazır. Burasında oltadan gelen kilitli fır döndüğü aldık mı? Şöyle bir daha bir. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Rastgele.